Hüseyinbey nasıl görünüşte?
Abi iyi, verimi süper. Öbür buğdaylara göre çok iyi veriyor. Çiftçiler için de tavsiyelerim çok iyidir. Verimi güzel. Verimi 700'ü kesinlikle geçiyor. Bir ton, 1 ton 200 kilo arası veriyor. En iyi sap bundan çıkıyor zaten. Öbürkünlere hiç sap çıkmıyor. En yavaş hızda gidiyoruz abi.
En yavaş hızda gidiyorsun.
Dökmesin. Kardeşliğime falan süper. Seyrek etmiş abi. Kendi de diyor süper ama hiç seyrek değil. Nasıl kardeşliğime yapmış.
Evet, 21 kilo ekilmiş olmasına rağmen kardeşlemesi 2 su verilmiş. Gayet güzel.
İki suya göre süper abi. Diyorum işte 4 su veren yer biçtim. Hüseyinbey değil ama. Hiç iyi vermedi. 600 600-650 arası oldu. Bu abinin 2 su vermiş, süper veriyor. Kardeşlemesi çok güzel.